Yok. Birbirimize baktık mı gülüyor. Sen de ikimiz de
Ben de çukurda oynarım baba. Ben de çukurda oynarım ama bir şartla. Bütün sevişme sahneleri bende olacak.
bütün icraat sahneleri bende olacak.
Bütün sevişme sahneleri <laughs> bende olacak.
O ayrı. Tamam. Ona varız abi. Bütün sevişme sahneleri.
Aho biri yazmış. Altın Çocuk Aliço İfşa YouTube MP4.
Amına koyayım ne IBAN atıyorsun oğlum bura? IBAN atıyor amına koyayım bak hele ya. Biri de şey yazmış abi. Semih abi. 10 dakika sonra yayındayım. 31'ciler gelsin.
Emin Ağa gelsin.
Ateşi yananlar gelsin diyor. Ay
Bunu niye senin yayınında söylüyorsa artık?
ben ne bileyim sen aldım öyle oldu.
Sen gel.
Ya tayfa belli.
Yo benim tayfam gayet adam akıllı 10 numara abilerimiz, kardeşlerimiz delikanlı insanlar yani. Belli hepsi aslan gibidir.
Niye delikanlı adam 31 çek mi Burak?
Valla çekiyor abi. Çekiyor çekiyor abi. Niye çekmez? <laughs>
Aliço, İdris Baba, Burak İfşa.
Sen daha iyi biliyorsun abi. O işlerden.
Yok lo ben bilirsen elimi hiç yormuyorum.
Valla elini mi yoruyorsun artık? Başka <laughs> elini mi yoruyorsun bilmiyorum.
Yo elimi yormuyorum zaten.
En güzeli. Benim öyle ben bakireyim abi biliyorsun. Boş ver.
Aynen aynen. En son burada benim evde bu koltukta burada bak.
Yalan söyleme. Bir dakika hop. Ne yalan söylüyorsun sen?
Ben yalan söyler miyim?
Vallahi şu an yalan söylüyorsun boş ver.
Boş ver. Oğlum Şeref ben arkandayım. Semih abi ne demek ulan?
O nasıl bir kelime ya?
Ben arkandayım Semih abi.
Sana mı? Okan Burak Beytekin abimi tanıyın mı? İş adamı, Adana'nın iş adamlarından.
Ben kimseyi iş adamı olsa özellikle tanımıyorum.
Tamam. Bir tane yat attı. Onun için söyledim.
Yok sıkıntı yok. Yat önemli değil. Yat bize dergin geliyor. Önemli olan
Kurnaz.
sebebileceğimiz. İfşamı 7 TL'ye satan bir tane güloş var ya.
Oğlum ben beleşe veririm manyak susun lan.
Yo yo eğer öyle bir para konusu varsa arkadaşlar yeni videoları atayım size.
<laughs> Sen yok mu çok
Yani konu para kazanmaksa biz Snapchat göreyim, Snapchat kurayım, ücretli üyelik. Siz isteyin ya.
Bizi taba sokun hele amına koyayım, ayıptır ya. Bu nedir abi ya? Protez kafanın amına koyayım bizi. Ya böyle bir şey yok ya. Tanıyın değil mi protez kafayı?
<laughs> Protez kafayı bilirsin. Her bigociler bilir.
Tamam.
<laughs>
İsim verme, o piç direkt şey yapıyor abi.
Sonra geldi kardeşim diyor merhaba hoş geldin.
Direkt savcılığa veriyor.
Nasılsın?
Böyle bir şey yok.
Yo böyle yapıyor bak bak. Bir kardeşim hoş geldin.
Bigocu tayfa zaten yazıyor abi, rahat ol.
Bir he?
İzliyor. Bigocu tayfa yazıyor. Şu an oyun yanında yazıyor.
Bigoci tayfa protez kafa kimdir? <laughs>
Direkt yazıyor. Bigocu tayfa ayık ya, piç gibiler amına koyayım. Bigo'da abi ekran görüntüsü yok. Baksana deli gibi yazıyorlar.
Burak senin yeteneğin ne?
Benim yeteneğim abi anlatılmaz, yaşanır.
Yo ben söyleyeyim. Amına koyayım demek.
Biliyorsun abi işte Adana'da
Senden başka güzel o küfrü atan kimse yok kardeşim.
ya biz kalpten atmıyoruz abi, öylesine atıyoruz yani, biliyorsun abi.
Biliyorum.